Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ben her gün oynadığım için. Arkadaşlar, bugün yeni bir şey geldi. Godzilla şehir yıkımı. Hello. Ve ben de yumurtadan çok güzel bir Brock'un kostümünü çıkarttım. Dur, rozetini takayım hem. Gir şuna. Görevlere bakalım. Bir şey mi? Yok. Uuu. Tek hesaplaşmalı. Hemen. Oğlum, Godzilla'lara bakın. Tövbe tövbe. Altın ejderha mı? İlahi güç mü o? Hı? Ne lan? Lan ben neden bu kadar kötü oynuyorum? Lan beni bırak. Daha bir gün geldi ve bu arkadaş. Ya Angelo ben. Allah'ımın hacı bakır lokumu. Lan! Hocam adamın skin gelmiş midir arkadaşlar, yeni gelen kostüm? Yok. Arkadaşlar, ben bütün hesabımla oynadım. Bir hesabımda da bu çıktı. Kral Yengeç değil. Arkadaşlar, ben şimdi Spike'ın evinin bir de Max'in çıktı. Arkadaşlar, eğer ki 20 abone ve 150 like olursam ablama kışkırtma videosu gelecektir. Yeni bir şey gelmiş. Dükkana ne gelmiş? Ele boş dönmüş. Ya ben başka hesaba geçeyim ya. Arkadaşlar ya, arkadaşıma verdiğim Yasar'ı şerefsiz Yasar oyunu sildiği için gitti ve bende hesap duruyordu. Onda da böyle kostüm var. Onda da böyle kostüm çıkarttım. Müthiş.
Bana 4000 TL harcadıysam Berat Ali. Oo. Neyse arkadaşlar, sizin için oynayacağım.
Gotta get that loot.
Bu şey olduğunda uy kilo atıyor. Allah'ın hacı bakıl lokumu. Allah Allah Allah.
Those feet to the boombox.
Lan bu tek hesaplaşma gibi değildi. Unuttum. Neyse patlatın lan. Aa!
Time to move to the boombox groove.
Al lan bunları. Al lan bunu da. Frank. Al lan bunları.
The box goes boom. The box goes boom.
Al lan bunu da.
Let's do this.
Oh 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 oh, üstüme atlıyordu. Hızlandım lan, bir şeyler oldu. Aa. Allah şunu. Senden özel kasacağım.
Brock is OP.
No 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 no. Patlat bir daha. Bir daha patlatalım. Bom. Arkadaşlar yok edin.
Let's do this.
Arkadaşlar benim bu hesap verdiğim arkadaşım inanmadığı için onun için bu videoyu çekiyorum. Normalde yarın çekecektim videomu. Ama bir gün onun için çekiyorum. Bu videoya 20 like istiyorum. Ve 10 abone. Lan ne oldu? Lan dondu bu. Bug'a girdi arkadaşlar. Çıkıp bir daha geliyorum. Çık lan. Yok. Oldu. Lan. Yıldız oyuncuyum. Uy.
It's go time.
Ben bir geliyorum arkadaşlar.
Geldim arkadaşlar. 5 saat 51 dakika sonra bir daha açılacak. Sizden çok mutluyum. Ben görev yapıyorum. Hayır. Görev kasmak daha iyi arkadaş. Bitirdiyseniz ama daha iyi. Arkadaşlar shorts videosu attım bir gün şimdi. İzlemeyi de unutmayın. Ama kötü yanı arkadaşlar. O mega şehir yıkımı da o ikili atıyor ama burada neden birli atıyor? Ben o yüzden
Boombox, baby.
ben bunu nasıl dokuz ettiniz? Neyse ben yük kasacağım.
Let's do this.
Kanepenin kenarında oturuyordum. Birden arkadaşım dedi ki sana ne yumurtası, yumurtadan ne çıktı? Ben de dedim ki ananın körü çıktı. Geldi bana kapışmaya başladı. Anasına gitti. Ben de dedim ki abla evet doğru söyleyin. Lan oğlum ben güzel şarkılar buldum ama hepsi de mal gibi. Al öldür.
Let's go. I was lagging.
Arkadaşlar çok iyi. Arkadaki patlama. Patlamadan on. Aa! Bakalım. Oo. Oğlum Nita çok güzel lan. Kaç tane? 2, 4, 6 baz var.
Let's go. Don't do that.
Ya nasıl amına koyayım ya. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar değil. He. Sizi kandırdım. Flower para. Para mı?
Bak şu Godzilla'da bu Godzilla bizden alacak. Bence robot Godzilla bizden alacak. Arkadaşlar neden robot Godzilla normal Godzilla'dan, bak bunun 15.000 ya. Diğerinin nerede o gelsin? Diğerinin 35.000, 18.000. Yeter lan yeter. Lan. Ben Mithat. Al lan bunu. Al lan bunu da. İkili vururum ben böyle. Arkadaşlar çok kolaylar. Bana Brock'un çıkması müthiş oldu. Aa! Patlat. Aa, patladı. Ne oluyor lan, internet gitti. Lan sen o kızlara mı gücün korkuyor lan öyle? Arkadaşlar sizler bizim mahalleyi görseniz her gün bir kavga çıkıyor ya da bir dedikodu. Dedikodu da kötü bir şey. Allah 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 Allah. Mesela ben dün kuzenimi salladım, minikti. Geldi beni çok hızlı salladı. Götümü de sıkıştırdı. Ben de onu döndürdüm. Pam diye güvercin yuvasına vurdu. Amcam da kızdı bana. İkimize. Götürdü bizi dışarıya. Dışarıda oynayın ki kafanız yerinize gelsin deyip. Arkadaşlar bu haritada Rico çok iyi. Yani bu haritada Rico oynamanız... Lan çırpacağım gitti. Oğlum çok güzel lan atışı. Şuna bak, ikizim çıkıyor. Bana bunu yapmayacaktım Mithat. Şaka yaptım, yapacaktım. 37 34 mü ne yaşıyorsunuz? Oğlum bunları kendiniz istediniz lan. Brrrr. Allah şunları da. Bak oğlum. Bak biz git. Biz git. Oğlum bunun canı 21 20.000 olmuş.
It's go time.
Geliyorum lan.
Kazandık. E o bro. Ya yine aynı. Var uçucu.
Let's go.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp ve abone olmayı unutmayın. Severim. Görüşürüz.